Sen kimsin?
Abi çekme ya.
Sen kimsin?
Yok. Biz alıcıyız abi.
Kolay gelsin, pazar olsun efendim.
Bugünkü pazar böyle yani. Mal iyi.
Mal güzel, çok güzel abi.
Mal güzel yani. Şimdi Pazarın biraz.
bak orada pazarlık var, bak oraya çek. Bir şey demezler, çek bizlerden sen.
YouTube'a mı atacaksın abi?
Evet, Yunus Aytaç YouTube kanalına bakarsın akşam, tamam mı?
Sen bir şey daha söyler misin biraderim?
Sen para ver bir kere abi ya.
Para versin.
Para vermeyin ne diyorsun?
Ben çok bir şey zaten.
60 vedile.
Ben zaten çok bir şey söylemedim.
60 verdim ben. Ben para verdim. Para vermedim mi? Para verdim.
Verdin de az verdin.
Az vermedim. Abim para da para yani.
Şimdi bir paraları gördü yani bu mal.
Tamam kardeşim, bir şey demedim. Onunla gitmiş. Şimdi biz bir şey yapacağız.
Allah razı olsun.
70 verdiler. Hem de kaç kişi verdi?
Ben de bak şimdi vallahi on diyeceğim. Biz malı 70 alalım mı kardeşim?
Alamayız, yapamayız. 70 geçecek bu mal.
Verilmişim bir geçsek Hacı abi ya.
Geçemiyoruz abi.
Zaten
Gerçekten
çok değil. Az bir geçen bak.
Ne dedin sen, o ne dedi?
Yani bak Ben Allah rızası için söyledim.
90 dedim de.
Sen çok istedin. Bunlar da az dedi.
73 yapalım mı?
Tamam
Neyi? Hacı ben 75 zor ya. Çıkmaz, çıkmaz babam, çıkmaz. 70'e bitecek. Hacı. 70'e
O demeyen dedi 75.
Ya şimdi verilmişini az.
Duruyor.
Hacı.
Ne?
Hiç böyle vallahi bak verdi. Bak, tamam bitti. Ben daha üstüne.
Bir şey yok.
Bak bu da şurayı alacak.
Sen o 2,5 vereceksin.
Bırak bırak, yok yok olsa versek. Adam Bak bu amca var ya, mal aldık Allah rızası için uğraşıyor.
70 veriyorlar.
Benim akrabam değil, bir şeyim değil. Allah razı olsun.
Ya 2,5 dedi ya.
2,5 lira için mal mı kalır ya sıcak?
Almaz.
Ya
Bak buraya da pazarlık edeceğiz.
O 2,5 falan bırakın. 75'e bitirecek. Ben ağzımdan bir şey çıktı.
Ben bir şey demedim. Alıcı bunlar.
Tamam da.
Adam param çıkmıyor.
70 vermişler.
100 kilo da 100 kilo da 25 lira parası.
Ya bir şey
parası çıkmaması bir şey yok.
Beklersen üstünü sonra vereyim o zaman.
Oğlum ben
Ha, ben paranı nakit vereceğim. 72,5 lira. Hayrını gör kardeşim.
75 yap.
Şurayı da bak görümce malı
Ben 75 olsun dedim, diktim
Aha.
Bura ne istiyorsun abi?
130.
130. 75. Sizin için.